Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Şimdi benim ilk önce odun toplamam lazım. Kılıç yapacağız. Her şey çok kolay. Yalnız siz de böyle izliyorsunuz ama bir abone olup like atmıyorsunuz. Bakın 96 aboneyiz. Hadi benim 100 yapın. Yemin billahi bak, yemin billahi. Size öyle bir şey yapacağım ki aklınız açık kalacaksınız. Bana çakıl lazım. Şimdi hemen iki tane kılıç. Güzel. Evet, şimdi gıcırtı ormanları bulsak gıcırtının kalbini ben almak istiyorum. Gıcırtı ormanı kaç konumunda bulunuyordu lan? Neyse. Neyse ben bir gireyim. Bakır lazım. Bakır golem yapacağım ben. Ama sandık. Sandıkla bakır golem yapacağım ama bakır lazım. Bol bol tahta yapalım. Ev yapmayacağız. Belki ev yaparız ya. Şimdi bakır bir tane maden yok. Bakır bulacağım. Fırça yapacağım. Koklayıcı yapacağım. Tohumlarım daha ben şey yapacağım, doğru. Evet. Ne oldu? Beni Minecraft'tan attı. Arkadaşlar beni bir iki dakika bekle. Arkadaşlar az önce beni attı, bir şey oldu ama neyse. Hemen taş maş her şeyi alalım. Çıkma zamanı. Ne yapsak bilmiyorum arkadaşlar.
Anne ne yapıyorsun bunu?
Neyse arkadaşlar ben şey inek öldüreyim.
Pardon oğlum.
Okey. Aa, daha acıkmamışım. İşte istediğim maden. Eyvah, ben orada nasıl çıkacağım? Bir şey yapıp çıkmam lazım.
Eğer buna o kadar, yani buna güzel like gelirse Wither Storm'la vs atacağım. Bildiğiniz Wither Storm çağıracağım. Şu iyice bir şuralara da gidelim. Az çok olsa da görüyorum. Işığı fullledim. Az çok görüyorum. Ne büyük bir mağaraya düştüm ben böyle ya. Şu anda Minecraft yeteneklerimle oynuyorum ha. Tamam, toprak. Toprak. Şimdi şu ağaçları artık kullanmalıyız abi. Neredeyim? Ha, ha. Minecraft yeteneklerim işe yaradı. Daha koyun bulamadım ya. Oy. Biz buradan girdik. Ben buradan çıktım. Yetenek. Huş ağaçları yerinde köy çıkıyor muydu?
Aa, ben Ay, özür dilerim.
Çok şanslıyım. Aa. Neyse gene de şanslıyım. Açık maden bulduk diyeceğim de. Burada daha iyi. Şimdi 39 tane. Bir tane de taş, bir tane de balta yapalım. Hadi boşuna gitmesin. Şimdi baltayla bunu kıralım. Gel buraya ya. Abi ya. Üf, hiç girmeyecektim ha. Okey. Bakır güzel. Bakır golem mi yapsam ya? Yok ya, bakır golem yapmayayım ya. Aa. Burası suya mı bağlanıyor? O magma küpünü alacağım oradan. Ya oğlum bir adam akıllı bakır toplayamadık ya. Şükür ya, al bakırın da senin de her şeyin olsun. Kömürleri almadan şuradan şuraya gitmem. <clears throat> Kömürler nerede? Okey. Alabiliyor muyum? O zaman tek bir. O 15 tane toprağımız varmış. Güzel. Şuralara bakalım. Bir şey yok. Ben nasıl günümü geçireceğim? Daha koyun bulamadım. Of. Minecraft çok zor. Dervişim. Oh arkadaşlar, bayağı uğraştım. Enter'e gittim bakın, hatta 14 tane obsidian çıktı. Şöyle bir nether açığı yaptım. Evim de burada.
Evet arkadaşlar. Kum yok yok. Kumlardan şey yaptım. Cam yaptım. Acayip uğraştım bu ev için. Nether portalını zaten. Bak söz yetmez Nether portalına. Ama evime o kadar geliştim bakın. Zırhımı da göstereyim. Demir. Kaplumbağa falan öldürdüm. Vallahi başım ağrıyor şimdi. Başım ağrıdı. Nether'da iskelet yerinde doğdum. Kurumuş ghast yaptım. Ya kuru hortlak. Artık işim daha da güzel olacak. Sabah oldu. Şöyle dizelim. Sonra kuru hortlağa su koyalım. Büyüsün. Daha göstermediğim çok şey var bakın. Creeper sakın ya. Ha, çok patlatmamış. Neyse. Kuru otlağımızı koyalım. Suyumuzu da koyalım. Sakın sakın şuraya yaklaşma. Sakın bak lavı zor buldum. Heh. Bir de burada şey yapıyorum. Kazıyorum. Taş geliyor. Sınırsız taş kaynağım da var. Oh arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bayağı yoruldum. Ya anlatamam. Haydi görüşürüz. Bay bay. Part 2 için abone olup like atmayı unutmayın.